Aha, aldım. Doğru Kudüs'e. Zargana ne kadar?
Doğru, ben mi kapattım ya?
Evet arkadaşlar. Yine bir lüfer sabah yollardayız. Gördüğünüz gibi. Bugün saat iki buçukta kalktım. İstanbul'a Gürpınar balık alanına gittim. Oradan bir kasa zargana aldım yemlik. Şimdi erkenden çıkıyoruz bakalım. Kısmetimize ne gelir. Ha? Zargana ne kadar?
Zargana bizim değil ya. O verilmiş ya.
Değil mi? He?
Verilmiş o.
Emin misin? Zargana ne kadar? Usta. Bilal Hoca. Zargana ne diyor?
Abi üç yüz yirmi beş, üç yüz lira olur. üç yüz lira, üç yüz lira olur.
He?
Ben de oradan bir şey alacağım yazdırayım.
üç yüz mü?
Hep dağıttık üç yüz.
Evet, bakalım bugün neler yapacağız.
Evet.
Hepsini sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bir de e, yeni bir takım yaptık. Ben de yaptım tesadüfen, Akif de yaptı.
Tesadüfen evet. Konuşmadan denk geldik.
<laughs> Denk geldi. Bir de bugün detayları sizlerle paylaşacağız. Bütün detaylarımızı arkadaşlar. Lüferle ilgili teknik bilgileri sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere. Evet.
Yemin üstüne buz attın sen değil mi abi?
Attım atmadım.
Tamam, dışarıda kalabilir, bir şey olmaz.
Hava serin zaten.
Seyret.
Evet. Evet arkadaşlar. İlk yemimizi takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Evet, yemimiz bu şekilde. Düzgün bir şekilde olacak arkadaşlar. Gidiyor mu hafif? Yüzmesine şöyle bir bakalım. Yılan. <laughs> Sıralı takımımızı açtık arkadaşlar. Nasıl iş yapacak? Deneyip göreceğiz.
Diğer takımlar var mı abi?
Var tabii. Bu olmadı. Hemen öbürüne geçeceğim. Bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, bugün farklı bir meradayız. Ee, bu meraya ilk geldim ben. Daha önce hiç gelmemiştim. Akif bu merayı denemiş. Bu merada güzel balıklar aldın değil mi Akif?
Çok güzel balıklar aldık abi burada.
Vay be. İri balığı. He?
Sezonun, sezon, sezonun ilk lüferleri genelde burada oluyor.
Değil mi? Tabii.
Yerli balık da buraya iniyor. Bu meraya.
Tabii. Ya. Mera. Demek ki dip yapısı çok güzel buranın.
Evet.
Bakalım sıralı takımlarda iş yapacak mıyız? Bu da değişik bir düzenek. Arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Bayağı büyük balık ya. Çok güzel balık ya.
İnşallah hadi bakalım Fatih abi.
Çok çok güzel balık. Çok güzel. Bu sıralı takım. Sevdim bunu.
Bunu takmıştım, onu buraya koyacağım.
Aha. Bir şey olmaz.
Onu da oraya koyacağım. Böyle.
Vay anasını ya. O. Evet.
Fatih.
Evet arkadaşlar. Vurdu vurdu. Sonunda aldık. Sonunda aldık. Heh.
Biraz burayı şimdi.
Güzel bir balık daha. Zarganayı bu şekilde takıyorsun. Vurmuyor, vurmuyor balık saldırmıyor. Acıkmadı daha. Biraz sonra saldırır. Hani mi?
O ne kadar su üstüne çıkıyor ya. Vay anam vay vay. O ne öyle ya? Hem de öyle ufak da değil ya. Bu ne ya? Post gibi bir hani ya. Bunları yiyen var biliyor musun?
Var. Kiloluk haniler abi. <laughs>
Kiloluk haniler ya. Bu nedir ya? Ben böyle hani görmedim ya. Vay anasını ya. Şuraya bak ya. Tabii bunlar saldırıyor da buraya. Vay anasını be. Saldık gitti.
Öyle. Ne güzel alıştırmış onu bak. Kızını kızını.
Hmm. Evet.
Ne alıştırdı. Ben de alıştıracağım.
Ha.
Ben de alıştıracağım.
<laughs> Öyle öyle.
Zaten o onun yaşına gelene kadar benim kız. Ben herhalde Bodrum'da olurum abi.
<laughs> Vay be.
Sözünü almışım ya.
He. Vallahi mi?
Allah. Tekneler var ya yukarıda.
Oo, çok güzel balık aldı ya. Balık kesmemiş balım. Aha. Öbürü de yanındaki de aldı. Vay anasını, aynı anda ikisi yan yana. Aha. Aldım.
Ee,
Of.
dur dur senin üstü o tarafına dönüyor.
Dön dön dön. Dön.
Oy oy. Ya Kasım abi hep oltaların üstüne attım ya.
Sana mı vurdum?
Yok yok oltaların üstüne attım. Of bacı. Oy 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 maşallah. Çok iyi oldu. Heh.
<laughs> Doğru Kudüs'e. Lan Kudüs'ten çıktı la. Gir Kudüs'e. Gir.
Şimdi aldık bir tane. Yani. Ha, sen neredesin?
Vay anam vay.
Ha. Şimdi aldık şimdi bak. Bir tane aldık.
Tamam mı?
Tamam, olta salıyorum abi. Abi ben de altmışa döndüm de şey Kasım abi iki yüz de atıyor, o aldı balığı. Ha. Ben de işte oldu geleceğim altmış gramda. Ha. Oy oy oy. Çok güzel balık aldı ama şimdi ha. Bu balık çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Güzel bir balık daha.
Anladım.
Allah bereket versin.
Tamam abi. Abi.
Evet arkadaşlar, yine iki lüferle bugünü sabah avını tamamladık.
Ne bugün? on bir Eylül
on bir Eylül. Yine iki lüfer.
iki bin yirmi bir. Yine iki lüfer, evet.
Şöyle. Ama güzel.
Güzel lüferler, evet.
Ama güzeller yani bakın.
Evet.
Evet. Yok daha. Canlı canlı arkadaşlar. Evet. Herkese rast gelsin. Bugün burada başka bir meradaydık. Bu merada üçer beşer alanlar oldu. Bize de vurdu birkaç yem kaptırdık.
Evet.
Kısmetimiz iki tane.
İçinde ince balık da var. Karışık balık vardı.
Evet, çok karışık balık vardı gerçekten.
Evet. Başka başka balıklar da vardı.
Bir, bir, bir kiloya yakın hane tuttuk.
<laughs> Evet, güzel haniler tuttuk.
<laughs> Onları da çektik. Evet.
İri, iri boylarda haniler tuttuk.
<laughs> Evet. Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin.
Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Evet.
İyi seyirler.
İyi seyirler.